Herkese merhaba millet, ben Oğuzhan ve bugün Değeri Bilinmeyen Arabalar serimizde yeni bir araç inceleyeceğiz. Bakalım bugünün şanslı aracı ne olacak? Şimdi bundan önceki bölüm millet bildiğiniz gibi spor bir araç incelemiştim. Bu bölümde bir arazi aracı inceleyeyim. Ki böyle gördüğünüz gibi dağa çıktık. Arkada böyle çok yetkili belediye binası. Beyaz Saray. Mükemmel manzarasıyla orada dururken Vehicle Spawner. Şimdi şuradan Cars Offroad kısmında güzel bir araç vardı. Şimdi bakalım efendim. Şu muydu? Şimdi değil ya, bu yeni eklenen bir araç vardı. Coil miydi? Aynen bu. Yeni eklenen dedim, sonradan güncellemeyle gelen bir araç. Oyunun mesela şeyinde yok sanırsam, PlayStation 3 versiyonlarında yok. Bu bölüm bu aracı inceleyeceğiz. Şimdi öncelikli görevim şu dağları aşarak şu karşıda bir modifiyeci var. Oraya gitmek. Şurada mıydı? Neredeydi o modifiyeci ya? Ha, şuradan şuradaki modifiyeciye ulaşacağım. Bugünkü amacımız bu. Tabi böyle bana upuzun bir yol çiziyor. Ben bu yolu kullanmayacağım. Ben böyle araziden gideceğim bugün. Yani dümdüz gideceğiz anlayacağınız. Şurada bir top var. Şu topu düşürmezsem gözlerim açık gider. Çok güzel bir araç bu. Bunu da sizinle bayağı güzel inceleyeceğiz. Bakalım. Yapışır mı lan oraya? Vallahi tam attığım yere gitti ha. Hadi kaçın hadi. <laughs> Çok güzel. Gazlayalım bakalım. Araç bayağı güzel ya. Gördüğünüz gibi kendisinin en mükemmel özelliği 4 teker üstü düşebilmesi. Ayrıca şurayı bile çıkar. Yani zorlarsak tabii. <laughs> Kulaklarınız için özür dilerim. <laughs> Ama bu modu kullanmak durumundaydım yani. Hadi. Hoppa gitti. Pardon. Pardon. Üzgün. Sorry.
Bu da yine oyunlarda çok kullanılmayan bir araç. Çünkü millette bir spor araba hastalığı var. Ama oyunda çok güzel arazi araçları var. Onları kullanmak gerek. Aracı düzeltemedim ya. Havada düzeltme tuşları var aslında. A ve D tuşlarıyla sağ sol, Shift ve CTRL tuşlarıyla ön arka düzeltebiliyorsunuz. Havadayken. Şuradan geçer mi? Tabii ki de geçer ya. Felt şey olur mu? Arazi aracı yani. Şuradan şöyle. Bu arada araçların motor sesleri de çok güzel ya. Çoğunu yani aslında uygun yapmışlar. Mesela Ramiz dayının aracı var bir tane. Aracın motor sesi bildiğiniz birebir. Gidin gerçek hayatta dinleyin. Onu yüklemişler aracı. Hoş olmuş. Şu aracın yapısı, jantları falan her şey çok güzel. Zaten aracı her spawn ettiğinizde sarı geliyor. Yani bu aracı aslında en güzel modifiyesi kendinden... Hoppa <laughs> ne oldu orada?
En güzel modifiyesi kendinden. Hoppa, ne oldu? Kendinden.
<laughs> Abi geyiklere vurduk ya. Ama o aracın kaputu kendi önüne gidiyor. Deniz kenarına geldik. Burası neresiydi ya? Hiç hatırlamıyorum. Tren yolu. Wow. Tren yoluna gidelim biraz da. Bakalım bir trene kafa atabilecek miyiz? Treni durduran çocuk. Yol da çok dar ha. Arkadan gelmesin. Karşıdan bir koyuyormuş bana. Çıkış da yok ha. Şuradan bir yerden ineyim desem inemiyorum. Neyse Allah'tan yolumuzun üstü. Şöyle bir araca bakalım bakalım. Lambasını yakalım. Kalan bir tane lambasını. Karşıdan bir çıkıyormuş. <laughs> Ya biz dağların adamıyız ya. Şöyle çıksana dağa. Dağlardan gideceğiz. Bu aracı dağ arabası ya. Eskiler böyle der arazi araçlarına. Dağ aracı der. Aracın kaportaları düşünce pek de hoş gözükmedi gözüme aslında. Hadi abi. Yaparsın ya. Şuradan geçer miyim ya? Çok merak ettim şu an. Araçta öyle bir sürtünme var ki. O şeye varmışız ya. Bizim o teleferik istasyonuna varmışız. Şurası da bizim normalde araçları aşağı doğru yuvarladığımız yer. Abi. <laughs> Çekmeyecek mi yoksa? Hadi dayı. Yalnız aracın motoru yamuk duruyor. O da çok ilginç. Hadi be. Ha işte. Bakın. Şu manzarayı göstermek için burada durdum.
Neyse. Duramadım. Çünkü frenler tutmuyor burada. Hayır! Yuvarlanma, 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 yuvarlanma. Sakın, sakın, sakın. Patlaması istemiyorum arabanın. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Güzel, güzel, güzel. Fren, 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 fren. Fren! Frenler tutmuyor. Şeyden durun söyleyeceğim şimdi. Şuradan bir ineyim de aşağıya bir sesler kesilsin. Heh. Tren geliyor. Abi buradaymış, korktum be bir anda görünce. İstanbul'a şeyden ulaşacaksanız daha çok güney taraflarından ya aracın yağı mı akıyor yere? Mazotu mu akıyor oğlum aracın? Ya feribotla geçeceksiniz ya da Körfez'i dolaşacaksınız ve Körfez'i dolaştığınızda karşınızda bir tabela var. Bir ünlü şairimizin sözü, adını hatırlayamadım. Şimdi bu tepelerin ardında ilk kez denizi göreceksin gibi bir söz var. Ben de <laughs> o aklıma geldi orada onu görünce. Birden şehri görünce. Bu dağların tepelerin arasından ilk defa şehri göreceksin. Armor, brakes, bumpers. Tahmin ettiğim gibi araçta bayağı güzel seçenekler var. Şasi bumpers'ta şeyi almadık. Şu arkadaki devasa bumper'ı. Şasisine roll cage ekledik ki devrilince içinde ezilmeyelim. Horn'u hiç değiştirmiyorum. Gerek yok çünkü. Buna ben direkt renk seçeceğim ya. Normalde önden seçmem de ben burada direkt kırmızı seçmek istiyorum çünkü hoş gidecek. Mavi olsun. Şimdi primary color metalik olsun çünkü bu araç biraz yakışıklı bir araç. Yani normal bir jipe şey pek gitmez. Metalik mat renkler gider ama buna gider. Abi şu renk çok güzel ya. Tam böyle mafya arabası gibi olmadı mı? Daha çok yakışan renkler var mı acaba? Yok yani çok bu yakıştı. Secondary color neyi değiştiriyor acaba? Şunları değiştiriyormuş. Tamam.
Onları da şey yapalım. Yine siyahın bir tonu. Çok hoş gitti ya. Bunu yapalım, dur dur. Siyahın tonu yapacaktım da o bir an görünce hoşuma gitti. Teker meker her şey ekli dayı, bunlar lazım. Rage süspansiyon çok saçma olur bir arazi aracına. Yani 4x4 bir araca dünyanın en saçma şeyi olur bunun amortisörlerini düşürmek. Bunu eklersin, bunu eklersin. Wheels'ını wheel type'dan offroad. Şu demin güzeldi sanki ya. Bu güzel ya, bunu beğendim. Bu hoşmuş. Vay güzel. <laughs> Şimdi purple yapacağım. Saçma olsun birazcık araç. Başka da bir şey yok. Şimdi çıkalım şuradan. Şöyle bir yine dağ tepe görevi. Gece gece çıktık yollara. Şu ikinci ışıklar niye yanmıyor? Keşke onlar da yansaymış. Ne oldu lan orada? Dayı ne yapıyor ya? Önümüzden de araba taşıma arabası geçiyor. Şimdi şu teleferik istasyonuna gidelim ya. Uzun bir yol ama. Şimdi buradan çıkılmıyor. Ben burayı daha önce defalarca denedim. Buradan oraya çıkılmıyor hacı. Yok yani mümkün değil öyle bir şey. Öyle bir şey yani ihtimaller dışı. Daha önce bütün araçlar denemişimdir. Çünkü çok dik yani duvarlar var, kesiliyor falan filan. O yüzden bu söylediği yolu izleyeceğiz. Bu arada da aracın son hızını görürüz. Bir de Franklin tarzı kullanışında bakalım ne kadar hızlanıyor. Şu ışıkların kavislenmesi çok hoş. Bakın mesela şöyle. Şurada bir çıkış yeri var. 300'e yaklaştı diyebiliriz. Frenler hiç tutmuyor bu arada. Frenleri şu an kazık kökledim. Bu kadar anca. Şuradan bir odun kütüğü testi yapalım ya şurada bir. Odunların dağılması hoş bir detay olmuş. Hadi bakalım başlayalım yolumuza. Gece yolculuğu. Değeri bilinmeyen araçlar serimizde gece yolculuğu yapıyoruz. Arazi aracıyla ve dayı çarpıyordum dayı diyorum ya. Hayvana dayı dedim. Oğlum buranın içinden niye geçiyoruz ya?
Burayı gördükçe eski görev anlarım aklıma geliyor. Ben şuradan geçeceğim. Değil mi? Hoppa, dur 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 dur. Aracının kabiliyetlerini. Bu arada şöyle bir seri var aklımda ama onu yapsam mı ki ya? Şu an geldi. Çok hoş bir seri. Hangi araçla <laughs> daha hızlı tırmanabilirim serisi. Bakalım hangi aracın kabiliyetleri daha büyük. Birkaç tane arazi aracı olur. Bir de şey olur. En iyi spor araçlar. Mesela Zentorno falan. Zentorno tarzı bir araç. Bu videonun altına yazın. Öyle bir seri gelsin mi? Gelsin istiyorsanız çok iyi çıkıyor. Of, derilmese bir de çizildi ya yan taraf. Gelsin istiyorsanız da hangi araçlar olsun yazın onları. İstediğiniz araçlar. Modlu araç istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Hani şu Mercedes bilmem ne serisi. Mesela bilmem işte ne var mesela, Audi'de Q var. Mercedes'te hangi Jeep serisi bilmiyorum. Şurada çeker mi bu araç? Şurada bile çekiyor, çok iyi ya. Arazisi bayağı iyi bu aracın. Dediğim gibi o şekilde yazarsanız onları araç karşılaştırmaları, kapıştırmaları tarzında olabilir. Güzel de olur. Şuradan çıkar mıydı ya? Çok merak ettim şu an. Şuradan bu araç çıkar mıydı acaba? O kadar da değil diyor herhalde. Biraz geriden hızlansak şöyle. Dur şuradan hızlanalım. Çıktım be. Çıkmadı. Püh. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa da bırakırız artık. Şuradan. Aha da çıktı. Var mı hasar önde? Yok. Güzel. Tam bir arazi aracı ya. Süspansiyonları indirmedim iyi olmuş. Çünkü buralara çıkarken takılırdı eğer indirseydim. Güzel. Şöyle bir hızlı sürüş ya. Şuradan bir yol var. O daha seksi. Şunu deneyelim. Tam böyle dik yol ya. Burada bile çıkıyor. Güzel. Çok bayağı iyi şu an. Cayır cayır çat çat yani. Bu da aracımızın modifiyeli testi olsun. Çok dik bir dönüş. Dönüşü kurtarmadı.
Bu dönüşü kurtardı ama bu dönüş de dikti. Sanırım vardık. Çok az kaldı ya da. Çizildi ya. Bak aracı çizildi ya. Normalde burada yabani hayvanlar olurdu. Herhalde gece uykuya gittiler. Şu şey gölgeleri çok orijinal değil mi? Baksana şu gölgeye. Bakın mesela şöyle yapıyorum. Gölge buraya kayıyor. Böyle yapıyorum falan. Bunların detayları çok orijinal. Vallahi çok güzel. Bakın burada bir sesimi duyan hayvan. Hadi öldürmeyeyim seni. Hadi kal. Fazla mı gittim geldim? Bir şeyler oldu sanki. Navigasyonum sıfırlanmış. Burada merdivenler var. Merdivenler arazi aracı olur ya. Her zaman. Evet. Aracımızı park edelim şöyle. Bölümü bitirelim. Şöyle bir fotoğraf alalım. Tamam. Evet, net. Bölümümüz de burada sona erdi. Teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.
Smoke lingers after fire. Lay down your troubled mind. We are only kind and will kindly.